Bobby 1545 efsanesinin kayıp olmasıyla birlikte ruh hastası bir ikizini düşünün. There is no 1545. Türkçe anlamı ise 1545 yok veyahut da 1545 değil gibi bir anlama geliyor. Zaten birazdan hikayeyi anlatınca olayı adım adım çözeceğinize inanıyorum. Bu There is no 1545 dediğimiz efsanenin Minecraft'taki oyuncu etiketi yani oyuncu ismi dostlarım Bobby 1545. Fakat Bobby 1545'ten nazaran dış görünümü olsun, hal ve hareketleri olsun cidden baştan başa ürpertici bir efsane diyebilirim. Karakteri demişken de dostlarım Bobby 1545'ten daha farklı, daha ürpertici, yani hatta ve hatta daha koyu temalı bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Bildiğiniz gibi dostlar bu 1545'lerin, yani örnek vermek gerekirse mesela Bobby 1545'in bir normal hali bulunuyor, bir de sinirlenince böyle ürpertici bir karaktere dönüşmüş bir hali bulunuyor, bilirsiniz. Aynı bu olayı bu 1545 efsanesinden de görüyoruz. Normal yani sakin Minecraft içinde kullandığı bu karakteri Bobby 1545'ten nazaran daha koyu temalı ve yani 1545 yapan yani simsiyah gözleri bulunuyor. Ve bu efsanenin sinirleninceki hali de yani bu simsiyah gözlerinden mi ilham alıyor bilmiyorum fakat o simsiyah gözlerindeki sıvı vücuduna akıyor diyebilirim. Akıyordan kastım yani vücudu gözleri gibi böyle simsiyah bir hale bürünüyor. Zaten şu an fotoğrafını da ekranda görüyorsunuz. Videoyu maalesef ufacık bölüyorum. Biliyorum bu tarz hatırlatmaları sevmiyorsunuz fakat cidden bu tarz videolara çok emek veriyorum. Sizlerden de aşağıdan abone ol tuşuna bir osuruk atarsanız, like tuşuna da tekme tokat dalarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz dostlarım. Şimdiden çok ama çok sağ olun. İsterseniz bu ürpertici videoya devam edelim. Her neyse, bu efsanenin çok fazla karanlık yönünden bahsettik. Biraz da normal yani Minecraft sunucunuza girerse ne yapacağını anlatayım. Bu arada sunucu demişken burada bir özelliğinden bahsedeyim. Yani bu efsane sunuculara girmiyor. Bilirsiniz mesela örnek vermek gerekirse Kevin 1545 efsanesi. Sizin Minecraft sunucunuza girerek yani sizi trolleyen mi artık sizi kışkırtan mı yani efsanelerden birisiydi. Fakat bu efsanemiz ise direkt sunucunuza değil yani Minecraft'ta oluşturduğunuz tek oyunculu dünyaya giriyor. Yani bunun için üst düzey bir hackerlık seviyesine sahip olmanız lazım. Keşke ve keşke sadece girmeyle de kalsa. İlk başta sizlere Bobby 1545 gibi görünüyor. Zaten söylemiştim yani oyuncu etiketi de yani oyuncu ismi de Bobby 1545. Yani direkt yanınıza TP oluyor ve diyor ki yani arkadaş olalım mı falan diye sizlere böyle spastik spastik sorular soruyor. Yani kısaca sizlere masum gözükmeye çalışıyor diye yani diyebiliriz. Onunla arkadaş olmayı kabul ederseniz sizlere yeni inşa ettiğim eve bakalım mı diye bir soru soruyor. Hatta bu hikayeyi anlatan kişi de yani nasıl girdin sunucuya, nasıl evi hemen yaptın falan diye sorsa da bu 1545 efsanesi sizi dinlemeyip yani sizi o yaptığı eve götürmeye çalışıyor. O yaptığı ev ise normal Bobby 1545'ten nazaran bilirsiniz Bobby 1545'in böyle bir toprak klasik evi vardır. Onun gibi biraz toprak biraz kum karışımı dostlarım, böyle basit bir ev yapıyor. Yani bilmiyorum artık bütün 1545 efsaneleri bunu bilerek mi yapıyor? Yani bildiğiniz gibi yani dev mi desem, spor mu desem, Bobby mi desem, yani ilk sunucuya girdiklerinde böyle topraktan ev yaparlar ya. Yani bu 1545 efsanesi de yani topraktan ev yapmış fakat bununki <laughs> biraz daha değişik. Yani biraz kumla karışık bir ev yapmış. Yine bir basit ev yaptığını bahsediliyor. Yani cidden çok ürpertici. İsterseniz bu There is No 1545 efsanesinin yani bir takım özelliklerinden size bahsedeyim. Şu ana kadar hiçbir 1545 efsanesinde görmediğim bir özelliğe sahip. Hani 1545'leri bilirsiniz. Böyle kendilerine yıldırım çarptırırlar ya da böyle hedeflediği kişileri yıldırımla falan böyle kollarını kaldırarak falan çarptırırlar ya dostlar. Normal Minecraft yıldırımları değil. Yine kendi gibi simsiyah böyle yıldırımlar çarptırıyor. Yani bunu nasıl yapıyor? Minecraft'ta olmayan böyle simsiyah bir yıldırım çarptırıyor dostlarım size. Yani biraz gri tonlarında mı desem, siyah tonlarında mı desem. Yani eğer resmini bulabilirsem ekrana koyarım. Büyük ihtimalle bu yıldırımlarda karakterinden, yani o karakterindeki o simsiyah gözlerindeki sıvıdan geliyordur diye düşünüyorum. Yani bir tık Venom'a da benziyor dostlar. Hani Venom'un da böyle akışkan bir siyah sıvısı vardı, millete falan bulaştırabiliyordu. Yani bununki de aynı hesap. Yani başka oyunculara bulaştırabiliyor mu bilmiyorum fakat yani bu 1545'ten beklenir. Diğer özelliği ise bir tık işe yaramayan özelliği fakat yani görünmez olabiliyormuş. Ama dostlarım böyle yani biraz belli olabilir dostlarım. Çünkü arkasından böyle gri bir duman bırakması yani görünmez olmasını bir tık geriye çeker. Ama güzel bir özellik dostlarım. Yani bunları tek bir tuşta yapıyorlar. Ve cidden de işe yarayan özelliklerinden. Yani efsane zaten, bunları pek sorgulamamak lazım. There is no 1545 efsanesini gören, yani creepypasta'yı yazan kişi bahsettiğine göre bu efsanenin elinde böyle simsiyah blok ve Yani simsiyah aletler gördüğünü söz etmiş. Yani bilirsiniz Bobby 1545 böyle toprağa düşkün bir efsaneydi. Yani bu 1545'i zaten sorgulamak istemiyorum. Yani bütün yıldırımları bile siyah olanın yani aletlerini falan sorgulamak istemem. Fakat yani cidden çok epik aletlerin olduğunu düşünüyorum. Yani kim bilir kaç atak damage'i vardır. Yani nasıl nasıl özellikleri vardır. Yani bu creepypasta'da yani şöyle bakıyorum, maalesef söz etmemiş fakat yani belki bu efsanenin sunucusunu bulabilirsem dostlarım, yani belki de bilmediğimiz özelliklerini öğrenebiliriz. Eğer bu efsanenin sunucusuna falan girmemi istiyorsanız yani yorumlara uçun, daha araştırmadım sunucusu falan var mı ama yani her 1545'in neredeyse sunucusu bulunuyor. Yani bunun da olduğunu düşünüyorum. Yani bakarız dostlar. Hani demiştim ya, sunucunuza girerse aynı masum Bobby 1545 gibi yani sizle iletişime geçiyor, arkadaş olmak istediğini söylüyor. Size yaptığı evi gösteriyor fakat yani bu There is no 1545'i, yani bu efsane yapan şey yani sonradan sonraya değişmesi. Yani bir nevi sizi arkanızdan vuruyor gibi bir şey diyebilirim. İlk başta sizlere ne kadar masum davransa da yani sonradan sizi hedeflediği bir kurban olarak görüyor. Yani bence sunucuya girme amacı da o şekilde olduğunu söylüyorum. Yani bu kadar böyle büyük bir efsane mi desem, ürpertici efsanenin sizle arkadaş olacağını, yani oyuncularla arkadaş olacağını pek düşünemem. Mesela ürpertici özelliklerinden birisi daha, yani gece olduğunda Minecraft'ta yatağa yatıyorsunuz ya. Yani o Bobby 1545 efsanesi, artık There is no 1545 demeyeceğim. Yani yatağa yattığınızda sizi böyle sabit bir şekilde izliyor. Yani siz kalktığınızda da ise bir sıkıntı mı var diyor. Böyle etrafta falan geziniyor. Ve bir şey yok sen de uyu dediğinizde size cevap vermiyor. Geri siz yatağa yattığınızda da size AFK bir şekilde izliyor. Yani bu cidden baya baya ürpertici bir belirtilerinden birisi. Yani baktığımda özellikleri falan bu şekilde. Sizlerin de bu efsane hakkında teorileriniz falan varsa yorumlara uçun dostlarım. Ben burada videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.